Ee, açılışta bir teknik kazayla yayınlayamadığımız Hüsrev Hatemi şiirini dinleyelim. Muhayyer Sünbüle desin e, Hüsrev Hatemi'nin şiiri. Ardından şu eski edebiyat meselesini sen bir anlat, biz de bir dinleyelim hocam.
<laughs> Dedik.
Hikaye bundan ibaret.
Eyvallah.
Hüsrev Hatemi. Hüsrev Hatemi, Muhayyer Sünbüle. Bu rüzgarla şimdi çoktan unuttuğum tarlalarda başaklar eğiliyor. Değirmen miydi, depo mu o yıkık? Terk edilmiş yapının bacasında derin düşüncelerde iki leylek. Birisi ayakta ve çökmüş diğeri. Bu rüzgar şimdi deniz kokusunu o kadim sahilde gezdirirken bir şeyi yapamayacak yalnız. Ölmüş güzellerin saçlarını, onları ben unutmamış olsam da artık dağıtmayacak. Bu imkansız. Duyulan bir sümbülün şarkısı mı? Sümbül eski saçların anısı. Sanırım bizim de ardımızda. Ölüm zaman ormanının parsı. Çok güzel bir Hüsrev Hatemi şiiri.
Evet, evet.
Çünkü Hüsrev Hatemi'nin kendisi de çok güzel bir adam.